Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bitcoin ve altcoin'lerdeki son durumu hızlı bir şekilde değerlendireceğiz. Temel analiz ve teknik analiz noktasında gördüklerimi, öngörülerimi, düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle şuna değinmek istiyorum. Çok fazla nakitli olan arkadaş var. Twitter ve Telegram üzerinden görüyorum. Ya bu arkadaşlar ee, çok yeni takip etmeye başladı bizi ya da takip etmiyordu. Videoları, Twitter'ı vesaire paylaşımları dikkate almıyordu da söylediklerimiz gerçekleştikten sonra almaya başladı. Şimdi onlara şunu söyleyeyim arkadaşlar. Zaten biz gerideyken maldaydık. kırk altı bin kırk altı bin sekiz yüz desteği kırılınca şurada miktar artırımına gittik ve kırk bin sekiz yüz desteği kırılmadığı sürece malda durmaya devam edeceğimizi söylemiştik. kırk bin sekiz yüz desteği bizim için dönüm noktasıydı ve dönüm noktası milimetrik şekilde geldi. Daha sonra ne dedik? kırk iki bin dört yüz seviyesinden long pozisyon açacağımı söyledim. Burada artık yani ben size kırk iki bin dört yüzden long açın arkadaşlar demem. Kusura bakmayın, hiç kimseye alın satın demem. Yaptığım işlemleri ve öngörülerimi söylerim. Yani bu yüzden kırk iki bin dört yüzde long açıyorsam artık oradan kendine sen payı biçecektin. kırk iki bin dört yüzden long açtık. yüzde doksan pozisyonda ben kapattım onu. Ondan sonra bir önceki videolarımızda defalarca bu kanalı gösterdim ve bu kanal yukarıya kırılırsa arkadaşlar önü açılır. E ne demek bu? Bu kanal yukarıya kırıldığında kırk beş bin seviyesi kırıldığında önü açılır demek, yükselecek demek. E burada yakalayabilirdin kırk beş bin seviyesindeki kırılımı görünce. Burada da olmadı. Şimdi Bitcoin buralara kadar yükseldi. Hocam nakitteyiz, seni bekliyoruz. E ben zaten söyleyeceklerimi kaç defa söyledim. Kaç defa söyledim. Zaten, zaten çok güzel projeleri videolarda paylaştık. Bir önceki videomda söyledim. Bakın o projeler ucuzlamış vaziyette yola devam edebilir, değerlendirebilirsiniz ama onlar sepettir arkadaşlar. Onları alıp bir hafta sonra sonuç beklemek yanlıştır. Onları alıp Bitcoin'in yürüdüğü piyasada sabretmeniz gerekli. Yoksa ne olur? Yoksa şu olur. Çünkü çok kişi onu yaptı. Bitcoin İşte şuralardan toplandı yaklaşık kırk iki, hatta çoğu kişi kırk üç kırk dörtte toplamaya başlamıştı. Biraz yükseldi, ondan sonra bir düştü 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 kırk bin seviyelerine kadar. Çoğu kişi kırk bir bin kırk iki bin, özellikle kırk iki bin beş yüz kırk iki bin dört yüz desteğinde satış yaptı. Ne yaptı? Ucuza satış yaptı. Biz uyarısını hep yaptık. Arkadaşlar kırk iki bin dört yüz ara destektir. Majör destek kırk bin sekiz yüzdür. Bu destek kırılmadığı sürece kaçmaya gerek yok. Ucuza mal satmayın. Şu an korku endeksi çok artmış durumda. Korkuyu satın alın diye. Ne oldu? Yükseldi. İşte ee, sepet yapıp sabredemeyenler, sepetine güvenemeyen insanlar sürekli al sat yapıp yukarıda alıp altta satarak zarar ediyor. Ama bekleyen arkadaş her dalgada belki biraz canı sıkılır ama ana yön yukarı olduğu sürece beklemeye devam etsin diye uyardık. O yüzden beklemeye devam etmeniz gerekli. Şimdi nakitte olan arkadaşlar için benim takip ettiğim projeler var, benim takip ettiğim coinler var. Onları sizlerle paylaşacağım ama şu an şu an biraz aradayım. Gerçekten aradayım. O yüzden bu videoyu da dikkatlice hani izleyin.
Yakın stoplu hareket etmenizde fayda var. Özellikle hani sepet yapıp ben unuttum bekliyorum diyenler değil de ben hani al sat yaparak kar etmek istiyorum diyenler için özellikle yakın stoplu hareket etmekte fayda var. Neden, neden, neden? Bak şimdi. Bitcoin az önce mesela kırk sekiz bin dört yüz seviyelerine kadar çıktı. Hatta dün gece itibariyle kırk dokuz bin seviyelerine kadar çıktı. Bunun paylaşımını da Twitter'da yaptık. Çıkabilir, çıkabilir ama düşüş gelecektir, kısa vade kalacaktır diye milimetrik söylediğimiz gerçekleşti. Düşüş geldi. Şimdi baktığım zaman birkaç parametre var. Özellikle şimdi teknik analiz kısmını söyleyeyim, sonra temel analizi de değerlendireceğiz. Hani Bitcoin yüz bine gider mi? Şimdi baktığım zaman burada bir alçalan trend var ama bu trend teyitli değil bir kere. Bu trendi herkes şu an kullanıyor ama hiç kimse söylemiyor teyitli olup olmadığını. Yahu kardeşim bu trendin bu tepesi aylar öncesinden oluşmuş. Geldi şurada son haftalarda burada bir tepe yaptı, hemen trend var. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Evet bir trend var ama o trend teyitli değil. Değil. O trend üçüncü noktada, üçüncü değişimde teyitli olur. Peki üçüncü noktada teyitlerse ne yapar? Teyitlemek isterse gelir, yaklaşır, hatta dokunur ya da yakın bir noktadan bir aşağı salar. İşte o zaman deriz ki bu trend teyitlendi. E şimdi burada bir olası trendimiz var ve bu trende çok yakın. Yani bu trend bize direnç görevi yapabilir. O yüzden dikkat ediyorum. O yüzden hala altcoin'leri paylaşamadım. Çok istiyorum ben de sizlere fırsatları paylaşmak istiyorum ama şimdi yüzde beş yüzde on artıyor diye FOMO'ya kapılıp al-, alırsak bunları, tamam mı? Birden kafamıza bir vururlar, yüzde yirmi yüzde yirmi beş düşer, psikolojimiz bozulur. Gerek yok. Bir bakalım bir ne oluyor ne bitiyor. Çok taze yükselişler oldu. Çok dik bir düzeltme gelsin ya da biraz yatay seyir görelim. O yüzden paylaşacağım, merak etmeyin, takipte kalın ama biraz sağlıklı hareket etmekte fayda var bu süreçte. Şimdi bu direnç özellikle önemli. Yaklaşık elli bin seviyesi. İşte bu trend direnci, olası trend direnci üzerinde günlük kapanış yaparsa tamam deriz. Evet. Burada bunu kırdı. Bunu kırarak bizim önümüzü açtı, rahatlattı. elli bin seviyesi üzerinde günlük kapanışla işte o zaman nakitte girilebilir. Nakitte olan arkadaşlar için söylüyorum. Ya o zaman girmek gerekli ya da hani garantici arkadaşlar için özellikle söylüyorum. Yoksa isteyen istediği yerden girsin arkadaşlar. Para sizin paranız. Ben sadece düşüncelerimi söylüyorum. Ben olsaydım burada değil de ya bu düzeltme beklerdim ya da buradaki elli bin seviyesi üzerine günlük kapanış görmem gerekliydi. Çünkü şu ihtimale yakalanmamak için o riski göze alamıyorum. Yani tam ben buradan aldım, biraz yükseldi, sevindim, zınk diye bir düşerse kırk beş bin seviyelerine kadar o zaman canım yanar. O ihtimali göze almak istemediğim için e, bu seviyelerde değil de zaten biz diplerde ve burada işlemlerimizi yapmıştık. O konuda sıkıntı yoktu. Bunu söyledik. Peki düzeltme hocam. Düzeltme gelir mi? Evet, düzeltme gelme ihtimali var. Ya da yatay seyirli böyle devam ederek, şimdi buradaki eğimi görüyorsun ya, eğimle beraber de dokunabilir. Ama her türlü birazcık daha beklememiz gerektiğini düşünüyorum. Yeni nakit, e, yeni alış fırsatları için, nakitte bekleyenler için. Peki düzeltme nereye kadar olabilir ve neden düzeltme bekliyorsunuz? İlk olarak söyledik. Buradaki dirence çok yakın. Hemen direncin altında alınmaz. Direnç kırılımıyla alınır. Bu bir kuraldır. İkincisi olarak R S I'ye baktığın zaman dört saatlikte. Bak şimdi bak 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 R S I'ye bak.
Bitcoin'e bak, R S I'ye bak. Bak Bitcoin burada yükseliyor, yükselen trendde, R S I alçalan trendde. R S I diyor ki bende bir negatif uyumsuzluk var. R S I bana diyor ki ben diyor yetmiş üzerine vurdum, yetmiş üzerine yine vurdum. Ben her yetmiş üzerine vurduğumda sert bir düzeltme yaparım. Dostum haberin olsun. Bak ilk düzeltmemi yaparım, ikinci de yükselirim. Burada negatif uyumsuzluk yaparım. Ondan sonra zınk diye bir daha düşerim. Ya da ben gelirim burada bak burada da R S I'da bir düzeltme yapmış ama yapmış bir düzeltme yapmış. Burada da R S I'da bir düzeltme yapmış, bir tık yükselmiş, bir düzeltme daha yapmış. Şimdi burada da aynısı var. Burada bir küçük düzeltme yaptı, bir tık yükseldi, bir düzeltme daha yapma ihtimali var. Yaklaşık kırk altı bin sekiz yüz, kırk altı bin, kırk beş bin destekleri benim için kademe kademe önemli. Her şey sırasıyla ilerler. Şimdi burada bir formasyon olmadığı için ben size direkt yüzde olarak söyleyemiyorum. Kesik kesik yani şu çizgiler var ya, bunları söylerim. kırk altı bin sekiz yüz desteği önemli. kırk altı bin sekiz yüz desteğine geldi. Burada tutunduysa ve bir yukarı yönlü kırılım, e, mum attıysa tamam deriz, artık düzeltme bitti. Burada artık yola devam edebiliriz. Ama kırk altı bin sekiz yüzde tutunamadı, kırk altı bine geldi. Burada o hareketi bekleyeceğiz ve kırk beş bine geldi. Hani kırk beş bin benim için çok ö-, önemli bir destek. Hani gönlümden geçen de keşke kırk beş bine kadar biraz esnese de çok daha sağlıklı bir şekilde yola devam etse. Ama önünde kırk altı bin sekiz yüz ve kırk altı bin destekleri var. Bunları da görmezden gelemiyorum. Ee, o yüzden bunları söylüyorum. Yani bir düzeltme gelir kırk altı bin sekiz yüz, kırk altı bin, kırk beş bin seviyelerine. İşte o zaman nakitli olan arkadaşlar için bir alış fırsatı verir. Ya da elli bin direncini geçmesi gerekli arkadaşlar. elli bin direnci üzerine günlük kapanış yapması gerekli. Yoksa risklidir. Onu söyleyeyim. Benim görüşüm bu. R S I'deki negatif uyumsuzluk bunu tetikleyebilir. Tam trend direncine vuruyor. Trend direncine yakın buradan tepki yiyip bu şekilde düşüş gelebilir. O yüzden biraz sabretmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, hani ya burada bekleyip şu direnç kırılacak, altcoin'ler yüzde on, yüzde on beş daha arttıktan sonra alacaksın. Ama artık önümüzde açılır, bu bizi rahatlatır. O yüzden söylüyorum yani. Ya beklediğimiz ralliler bunlar değil. yüzde beş, yüzde on, yüzde elli, yüzde yüz artışlar değil. Arkadaşlar iki x, beş x, on x bunlardır. O yüzden FOMO'ya kapılmaya gerek yok. Yani bir tren aslında tam anlamıyla kaçmıyor. Ha, treni burada kaçırmışsın sen. Burada kaçırmışsın. Şimdi şuradan şuraya kadar çıksa da çok bir şey kaybetmezsin. Biraz daha beklersin. Bu elli bin üzerinde günlük kapanışı görürsen atlarsın. Ya da düzeltmeyi beklemek gerekli diye düşünüyorum. Ha, benim görüşüm bu. Ben hani bu R S I uyumsuzluğundan dolayı bir düzeltme görürsem içim rahatlayacak. Öyle sizlere paylaşmayı düşünüyorum. Zaten ben malda olduğum için benle kendinizi kıyaslamayın arkadaşlar. Ben zaten maldayım, maldayım. Burada miktar artımına gittim. Geçmişte maldayım. yirmi dokuz bin altı yüz seviyesini en böyle nokta atışı yaparak paylaşan bizdik. Ve burada, burada ben long pozisyon açmıştım Bitcoin ve Ethereum'da. O derece kırk iki bin üzerine kırılımla sepet yapmıştık. Buralardan beri maldayız zaten biz. Hani şu an için de söyleyeceğim, biraz daha sabretmeniz gerekli arkadaşlar. Böyle yükselişlere aldanıp bir anda düşüş olabilir ve kırk beş bin seviyelerine gelirse çok iyi olur. Tabii kırk beş bin seviyesinde kırk üç bin beş yüz var. Bu da önemli bir destek. Neden? Hani bu da en olası en kötü düzeltme olur benim için.
Hatta eğimden dolayı bak düşmüş, görüyor musun? Hani çok çok derin bir düşüş olur ama kırk iki bin dört yüze bir retest yaparsa hani bu ihtimal de ana yönü bozmaz ama güzel bir retest olur. Böyle de yola devam edebilir. O yüzden bu desteklere bakmak gerekli. kırk beş bin benim gönlümden geçen ama kırk altı bin sekiz yüz ve kırk altı binden dönüş görürsem zaten direkt YouTube'da sizlere e, videoyu paylaşır. Twitter'dan da haberini veririm. Şu an için dediğim gibi biraz karamsarım, biraz beklemekteyim. Yeni fırsatlar arayanlar için, nakitte bekleyen arkadaşlar için bu söylediklerim. Onun dışında malda olan arkadaşlar relax, sakin olun arkadaşlar. Düşer ama yine çıkar, merak etmeyin, düşer çıkar. Birazcık kapatın ekranları ya, biraz kapatın. E, temel analiz noktasında şunları söyleyeyim. E T F, E T F diyelim. Bu E T F biraz ertelendi. E T F'nin sonuçlanması, olumlu sonuçlanması piyasayı uçurur. Bunu öncelikle söyleyeyim. Şimdi gelelim Çin'e. Çin Evergrande olayı var. Evet. Biraz o da e, yine bir sıkıntılı bir süreçte Evergrande ama ben hani Evergrande'in toparlanacağını düşünüyorum. Artık hani destek verilecek. Çünkü öyle bir dünya krizine sebep olabilecek bir etmeni dünya göz e, yumamaz bence. E, İlla ki Çin ben buradayım deyip destek verecektir. E, Çin tarafında şunu özellikle söylemek istiyorum. Bakın Çin madencilere yol verdi. Madencileri gönderdi. Tamam, hadi güzel bir düşüş yaşattı sağ olsun. Daha sonra kriptoyu yasakladı. Yasakladı. Artık ne yapabilir ki bu kriptoya? Belki Çin'le beraber diğer ülkeler de bu şekilde hareket ederse onlar piyasayı sert etkiler ama Çin'in ben bu haber etkisiyle piyasayı düşürme e, gücünü zayıfladığını, o gücün zayıfladığını düşünüyorum arkadaşlar. Yani sen artık kriptoyu yasaklamışsın. Kriptoya vurulacak en büyük darbelerden birini vurmuşsun. Daha ne yapabilirsin? Bundan sonra sürünen adama tekme vursan ne yere düşer. Ama ayaktaki adamı sen zaten dizlerinin üstüne çökertmişsin. Bundan sonra ne yapabilirsin diye düşünüyorum. O yüzden Bitcoin'in temel analiz noktasında Çin'den dolayı darbe yese dahi ana yönü değiştirecek darbeler yemeyeceğini düşünüyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum. Şimdi burada bir bayrak formasyonu olduğunu günler öncesinden söyledik. Bayrak formasyonu yukarı kırılır dedik ve kırıldı. Şimdi bayrak formasyonunun aslında teknik analiz noktasındaki hedefi yaklaşık olarak altmış yedi altmış sekiz bin seviyeleridir. altmış yedi altmış sekiz bin seviyelerine kadar çıkması demek all time high. Şu son en yüksek seviyemizi kırması, burada bir kocaman çanak kırıp yoluna devam etmesi demektir. Yani bu da Bitcoin'in yüz bin dolar, yüz otuz bin dolar seviyelerine gitme ihtimalini güçlendiriyor. Boş konuşmuyoruz yirmi bin dolar bekleyenler gibi. Evet, bir yirmi bin dolar ihtimali her zaman vardır arkadaşlar ama ondan önce çok spesifik karakteristik yirmi dokuz bin altı yüz desteği var. Çok karakteristik kırk bin sekiz yüz desteği var. Çok karakteristik yaklaşık otuz yedi otuz sekiz seviyelerinde destekler var. Bu destekler kırılmadan nereye gidiyorsun sen? Kademe kademe ilerler.
Genel anlamda piyasayı bu yönde hani birazcık da sistemle karışık. Yani öğrenin arkadaşlar, bu yüzden videoları uzun tutuyorum. Böyle geniş çaplı bakın diye söylüyorum. Hani Bitcoin'de Twitter'dan da defalarca söyledim. Şimdi tweetleri size göstermeyeyim, göstermeyeyim artık. Siz de oradan takip edin. Twitter'dan da yani bir düzeltme gelebilir. Bir düzeltme bekliyorum. Burada yukarıya kırılan bir flama vardı. Flamayı paylaştık. Flamanın kırk dokuz seviyelerine kadar çıkacağını ama kısa vade sürüp düşeceğini söyledik. Şu an düşüş de hala hazırda oluyor. Umarım kimse ters de yakalanmamıştır. Zaten bu seviyeler biraz kritikti. Yani söylediğim gibi desteklere bakacağız. kırk altı bin sekiz yüz, kırk altı bin, kırk beş bin seviyelerinden dönüş görürsek herhangi birisinden. Hani benim diyorum ya, gönlümden geçen şu ama kırk beş bin ama kırk altı bin sekiz yüz ve kırk altı binden de dönme ihtimali çok güçlü. Ama kırk beşe gelir bir dönerse var ya, bizim için çok daha güzel, çok daha sağlıklı bir trend oluşturur. Çok daha güzel bir fırsat verir. İşte o zaman nakiti olanlar, kenarda nakit bekletenler, yani o doğruyu yapanlar var ya, tüm nakiti mala koymayanlar, nakitle bekleyip hep fırsat kovalayan asıl traderlar diyelim, onlar da gerçekten bu işi çünkü yapıyor. Hani biz hadi yıllardır ben bu piyasadayım, tecrübeyle yapıyorum ama yeni girmiş de bu stratejiyle hareket eden, hareket eden arkadaşlara hayranım. Çünkü ben ilk girdiğimde böyle yapamıyordum. Çok acemiydim ama şu an yeni giren arkadaşlar gerçekten bir nakit bırakıp kenarda yeni fırsatları kovalayan arkadaşlara hayranım, tebrik ederim. Keşke en başından ben de öyle yapsaydım. İşte onu yapan arkadaşlar bu düzeltmelerden korkmaz. Düzeltmelere böyle güler yüzle karşılar. Oh geldi, hadi bakalım ekleme yapalım. Çünkü ana yön yukarı, ben yükseliş bekliyorum deyip sakince hareketini yapar. Spotta olanlar, e, sepet yapan arkadaşlar, e, tüm paramı ben sepete yatırdım, ne yapayım hocam? Boş ver, sen de stres yapma ya, bekle, bir şey olmaz. Bu dalgalar olur, bu düşüşler olur. Hani karakteristik majör destekler kırılmadığı sürece şu kırk üç bin beş yüz seviyelerine kadar yaklaşık kaç ya burası? Şöyle eğimle sürekli düşüyor çünkü kırk üç bin, kırk üç bin beş yüz seviyelerine kadar düşse dahi sen stres yapma, bir daha yukarı döner. Ana yön yukarı, bunu söyleyebilirim. Kısa vadeciler için de söyledim. Düzeltmeyi beklemek gerekli ya da kırk beş bin seviyesi üzerinde günlük kapanış beklemek gerekli. Full nakitte olanlar için, hiç malda olamayanlar için. He, malda olanlar için de hocam şuradan short açalım mı? E, açabilirdin. Evet bak kırk dokuz bin iki yüze geldi. Bir düşüş geldi. Düşüş de devam ediyor. kırk yedi bin üç yüze kadar geldi şu an. E, açabilirdin ama benden şunu beklemeyin arkadaşlar. Şu noktadan short açın, şuradan long açın diyemem, kusura bakmayın. Ne oluyor biliyor musunuz? Siz bilmiyorsunuz, adam bana küfür ediyor ya. Adam bana küfür ediyor. Ben bu stresi niye üzerime alayım ki? Karına mı ortağıma? Hayır değilim. Zaten elimden geleni yapıyorum. En küçük yanılgıda short long çok kritiktir. Bakın yüzde iki oynasa beş x'ten yüzde on zarara girersin. yüzde dört düşse aldığın coin long açtığında beş x'ten yüzde yirmi zarara girersin. Bu yüzde yirmi zarar adamın canını acıtıyor, dönüp bana küfür ediyor. O yüzden ben long short girin demem. Kendi yaptığım işlemi söylerim. Ee, onun dışında V I P gruba söylerim. Ama e, öyle şu noktadan girin şu noktadan çıkın diye benden Twitter'dan herhangi bir şey beklemeyin, YouTube'dan. Zaten önemli projeleri şu nokta önemli, şu nokta önemsiz diye, e, şu nokta direnç, şu nokta destek diye paylaşıyorum. Onları artık oradan siz kendi payınızı olanı çıkarın.
Evet, bu destek, bu destekten dönüş bekliyorsa demek ki ben bu destekten almam gerekli. Ya da şurada kırıldı bu direnç. Bu direnç kırıldıktan sonra hoca yükseliş bekliyorsa demek ki burada artık alacağım. Gelmişim direnci, dirençte düzeltme bekliyorsa ben de biraz bekleyeceğim. Ee, ona göre siz de e, pozisyonunuzu almanız gerekli diyeyim. Kendi düşüncelerinizi de birazcık ortaya koyun. Yani sadece başkalarının düşünceleriyle hareket edip onları sorumlu tutmayın. Birazcık sorumluluğu üzerinize alın. Para sizin çünkü. Bizde zaten kasıt yok. Yani ben dahil diğer arkadaşların hepsi diyeyim. Bir sürü insan var. Elini sallasan elli kişiye değiyor herhalde. Trader, fenomen vesaire. Ben hiçbirinin kasıtlı bir hareket yaptığını düşünmüyorum. Belki bazıları sırf şov için insanları yanıltıyor. Evet, onu görüyorum ama hani kasıtlı bir şekilde ben buna para kaybettirmek istiyorum, bunlar para kaybetsin dediklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Sadece şov yapmak için yanlış yapanlar var. Onun dışında kasıtlı bir şekilde hiç kimse sizin para kaybetmenizi istemez. O yüzden her düşüşte, her yanlış bir şeyde de ya saçma sapan konuşan arkadaşlar var. İlla ki olacak. Yapılmaması gerekli. Ayıp yani bence. Ee, ki biz son haftalarda çok da güzel hareket ediyoruz. Benim açımdan sıkıntı yok. Videoları izlemeyip boş konuşanları zaten hiç takmıyoruz. Ee, şöyle biraz hani canlı yayın havasında da konuşmak istedim. Bir ara canlı yayın da yapalım. Böyle bir sohbet edelim. Ben de özlemişim. kırk altı bin sekiz yüze deyip bir dönse. Ha, onu da nereden anlarız? Belki ben o an meşgulümdür, atamadım size. kırk altı bin sekiz yüze kadar geldi. Bak şimdi bak, geriden bak. kırk altı bin sekiz yüze kadar geldi. İğne attı, mum kapattı, mum kapattı. Olumlu bir mum. Biraz daha yaklaştırayım, telefondan izleyenler görsün. Bak, mum yeşil, mum yeşil kapattı. Anla ki buradan dönüş yapmış. Ya da geriden gel. Burada defalarca çünkü kırk altı bin sekiz yüze değdi, göstereyim sana. Bak tutundu. Şurada. Bariz şekilde görüyor. Düşüşte bir yeşil mum. Burada bir mum üzerinde kaldı, kapattı. Burada yine üzerinde kapattı. Demek ki burada tutunmak istiyor. Altına fiyat düşmek istemiyor. İkinci mumu yukarıya doğru açtı. Gördün, yukarıya doğru gidiyor. Anla ki burada dönüş var artık. Onu değerlendir. Hani bu tarz dönüşleri e, tam tespit etmek için iki saatlik mumlarda bakmanız gerekli diye düşünüyorum arkadaşlar. Ha ne oldu? Bak kırk altı bin sekiz yüzde hiç tutunamadığını nereden anlarsın? Görüyor musun? Hiç tutunamıyor. Gidiyor. Hiç aşağıya doğru iki saatlikte gidiyor. Hacimli bir mum atmış. E orada anla ki bu gidiyor arkadaşlar. Orada anla ki bu gidiyor. O yüzden kırk altı bin sekiz yüz, kırk altı bin, kırk beş bin destekleri önemli. Buralardan dönüş gördüğümde ben zaten yetişebildiğim anda, eğer müsaitsem, eğer sıkıntı yoksa, çünkü videoyu ben bir saate falan yüklüyorum, editi vesaire derken kaçırmazsak ben size zaten paylaşacağım. O yüzden Twitter, Telegram'da önemli. Oradan da paylaşırım. Ee, yüzde yüz de garanti veremiyorum. Belki yakalayamayabilirim. kırk altı bin seviyesine gelir. Ben döndü derim, düşebilir. O yüzden de yakın stopla hareket edeceğiz. Yeni nakitte olanlar için, yeni alış fırsatı kovalayan arkadaşlar için bu süreçte biraz yakın stop gerekli. Çünkü e, Bitcoin hem bu trend direncine yakın hem R S I'de bir uyumsuzluk vardı ve şu an o R S I'deki uyumsuzluğu da bak gideriyor. Görüyor musun? İyi. kırk yedi bin seviyesine kadar indi anlık olarak.
Videoyu da artık biz paylaşana kadar ne olur bilmiyorum. Zaten Twitter üzerinde ben bunların uyarısını yaptığım için, bir önceki videoda da söylediğim için sıkıntı görmüyorum. Artık buradaki video bizim için şöyle bir değerlendirme videosu oldu. Son durumu değerlendirme videosu diyerek arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Yorum yapın, beğenin, abone olun. Ne bileyim birazcık biz de keşfete düşelim artık. Yaptıklarımız boşa gitmesin. Hani bunun bana bir geliri yok. Ya bin izlenmiş, iki bin izlenmiş, hiçbir geliri yok. Hatta bana masrafı var diyebilirim. Ama e, birilerine kazandırınca mutlu oluyoruz. İlgi duymaktan mutlu oluyoruz her insan gibi. Bunu da siz de artık karşılığını verirsiniz diye düşünüyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.